Hodri meydan.
Ekrem İmamoğlu, yolsuzluk suçlamasıyla tutuklandığı gün C H P'nin ön seçiminden Cumhurbaşkanı adayı olarak çıkan isim oldu. Ancak aday olup olmayacağı tartışma konusu.
Cumhurbaşkanı adayımızı belirleyecek büyük ve kutlu bir yolculuğu başlatacağız.
İmamoğlu, bir sonraki Cumhurbaşkanlığı seçimlerine kadar tutuklandığı dosyadan hakkında kesin hüküm verilmesi halinde aday olamayacak. Ancak yargılama süreci devam ederse adaylığının önünde engel yok. Bunun son örneği iki bin on sekiz Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde yaşandı. Eski H D P eş Genel Başkanı Selahattin Demirtaş, tutuklu yargılandığı davada hüküm giymediği için Cumhurbaşkanlığı yarışına girebildi.
Dertlerine Ekrem'in diplomasını iptal ettirecekler.
Ancak İmamoğlu'nun adaylığının önündeki tek engel hakkında kesinleşmiş yargı kararı değil. İstanbul Üniversitesi'nin İmamoğlu'nun diplomasını iptal ettiği karar. Yürütmenin durdurulması ya da mevcut kararın iptali gerekli. Çünkü anayasanın yüz birinci maddesine göre Cumhurbaşkanı kırk yaşını doldurmuş, yüksek öğrenim görmüş, milletvekili seçilme yeterliliğine sahip Türk vatandaşları arasından doğrudan halk tarafından seçilir. Bu kapsamda diploma kararı iptal edilmez ya da yürütmesi durdurulmazsa Cumhurbaşkanı seçilme yeterliliğine sahip olamayacak. İmamoğlu'nun adaylığının önündeki bir diğer engelse anayasanın yetmiş altıncı maddesi. Buna göre yolsuzluk iddiasıyla hüküm giyenlerin milletvekili ve cumhurbaşkanı seçilmesini engelliyor. Ancak İmamoğlu bu suçtan hüküm giyse bile mahkeme kararıyla memnu hakları iade edilebilir. İmamoğlu hakkında yargı süreci devam eden başka mahkemeler de var. Y S K üyelerine hakaret ettiği iddiasıyla görülen davada on dört Aralık iki bin yirmi ikide iki yıl yedi ay on beş gün hapis cezasına çarptırıldı. Hakkında siyasi yasak hükmü de uygulandı. Karar istinafa taşındı. İstanbul Bölge Adliye Mahkemesi yirmi dördüncü Ceza Dairesi'nde bekleyen dosyada henüz karar verilmedi.
Bu davaların, bu soruşturmaların hepsi temelsiz, kanıtsız, zorlama iddialar.
Ayrıca hakkında Beylikdüzü Belediye Başkanlığı yaptığı iki bin on beş yılında düzenlenen bir ihale ile ilgili dava da var. İmamoğlu'nun yedi yıla kadar hapiste cezalandırılması öngörülen davanın bir sonraki duruşması on bir Nisan'da görüşülecek. İmamoğlu'nun İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı Akın Gürlek'e tehdit ve hakaretten yargılanıyor. Hakkında yedi yıl dört ay hapsi isteniyor. Dava on bir Nisan'da on dördüncü Ağır Ceza Mahkemesi'nde başlayacak.